Bunlar bizim Rizeli arkadaşlarımız, toprağımız. Ee, iki tane araba yapıyoruz. İkisini de aynı yapıyoruz. İkiz kardeş gibi. Bunları sade ve şık yapacağız ama kardeşim. Hem yüksek olacak hem abartılı olmayacak.
Hoş geldin.
Aşk, ne haber?
Şimdi Barış kardeşim, bu araba komple parçalıyorum ikisini de.
Hı hı.
Bütün her şeyini söküyorum. Her şeyi aracın renginde, yani üzerinde çıkan fümeler, mat siyahlar, e, her şeyi aracın renginde. Metalik siyah yapacağız. Yükseltmelerini yaptık. Jant lastiğini arabanın yaptık. Kardeşim lastikleri bunda üç yüz beş altmış on sekiz kullandık. Jantlar, jantlar evet.
Jantlar on sekiz.
Jantlar on sekiz.
Jantları boyayacak mıyız, mat siyah mı kalacak?
Yok, bunlar mat siyah kalıyor kankacığım. Panjurunda bir ufak mat siyah olacak. Arka kapağı mat siyah. Bir de jantları mat siyah oluyor. Şu şekilde şu şekilde dolduruyorum.
Kapak da güzelmiş.
Evet. Çok güzel oluyor. Bu şekilde devam ediyoruz yani.
Hadi kolay gelsin. Ben İslam abi yakalayayım.
Hadi sağ ol kardeşim. Sağ ol, görüşürüz.
Hoş geldin.
Aşk, ne haber? Kanka ne haber?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
İyi kanka, gel iki tane Ranger yapalım. İslam abi nerede?
Nerede?
Gel bulalım gel. Otoparka gitti.
Ben bilmiyorum ki. Ateş var ya. İslamcımı alıp gelelim hadi gel.
Servisten geldi sıfır. Şimdi başladık montajına. Ee, gün içerisinde inşallah iki tanesini yapıp testini yapacağız.
İkisi de aynı olacak kanka benim.
Güzel araba ya. Güzel de.
Şey,
Mercedes favorim ya. Nerede onlar?
showroom'dan.
Gel bir showroom'a gidelim mi abi? Bakalım mı?
Bu böyle ufacık böyle çanta, şöyle bir çanta. Sonra bir açılıyor, çıt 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 çıt. Direkt altına geçiyorsun abi.
Jantlar bunlar ha.
Krom var. Bak yirmi ikiler var.
Krom baksana çok iyi. İçi offset'i offset'i çok iyi ya. Aa, Ford Mustang tamponu da var ha. Shell.
Shelby G T beş yüz. Alsana bir tane Mustang takalım.
Mustang çok güzel de. Mustang sevmiyorum ya. Ama çok hoşuma gidiyor.
Kanka bu hafta içi, bugün pazartesi.
Yoğunluk.
Vallahi telefon var ya susmuyor ya vallahi yurt dışı, yurt dışı, murt dışı falan derken sıkıntı yani.
Allah susturmasın abi, dur.
Çıldırmaya az kaldı, doktorum nerede?
Doktorum nerede?
Aşk, görüşürüz. Arkadaşlar yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olun.
Gelsin.
Kankacığım ikizlere başladım. İkizleri komple yapmaya başladım işte. Şu an sürgülü kapağını yapıyorum. Sen, sen gelene kadar boş durmayayım dedim. Bu şekilde şu an montajı.
Arkada bir güzellikler görüyorum.
Evet kankacığım gel. Kankacığım komple parçaladım. Boyadan geldi. Her şeyimiz. Kankacığım kapı sukubun, ayna kapaklarım, tavan çıtası, kapı kolları, panjurlar, basamaklar, her şeyi, yani arabada bütün her şeyini söktüm. Aracın rengine komple dönüştürdük. Biz kankacığım şöyle bir şey söyleyeyim sana. Biz orijinal basamaklarını da boyuyoruz. Biz orijinal basamaklarını boyuyoruz ama boyadığımız zaman öyle bırakmıyoruz. Şimdi kardeşim bu ürünü taktım diyelim. Şimdi kankacığım bu ürün boyalı olduğu için buna araç sahibi veya başkası binerken basamağa basmak zorunda kalıyor mecburen. E ne oluyor? Boyanmış parça bu sefer kankacığım boyalar zedeleniyor. Çok kötü bir görüntü sağlıyor. Bir ay sonra çok kötü oluyor yani bu basamak. Biz buna komple ayağının basacağı komple kenarlarını şu şekilde ön yüzeyini komple e, şeffaf folyo çekiyoruz.
Hı hı.
Şeffaf folyoyla kaplıyoruz. Folyonun üstüne basmış oluyor. Aynen boyaya da zarar vermiyor.
Bayağı bir parça varmış arkada kanka.
Evet.
O zaman ilk baş bu, bu hangi arkadaşın arabası? Kimin bu? İkizleri.
Kanka bu bu arkadaşlarım biliyorsun söylemiştim daha önce.
İkisi bir geldiler.
Yani ikisi ikisi iki arkadaş.
Şimdi birincisini bitireceğiz, sonra ikincisine başlayacağız.
Aynen. Şu an ben hangisinin desen karıştırdım yani. Hangisi hangisinin bilmiyorum. Plakaları inşallah onun buna bunun ona takmayız. Ruhsatlarına bakıp da takacağım yani. Çünkü her şey aynı oluyor. Araba ikiz kardeş gibi. Stoplarını komple şimdi stopları böyle kalmayacak kankacığım. Stopları da komple kararacak.
Ne yapıyorsun? Hı hı.
Yani aracın renginde olacak. Stop gözükmeyecek arabada.
Araba simsiyah olacak yani.
Simsiyah olacak. Sadece aracın sürgülü kapağını mat yapıyorum. Sürgülü kapağını mat yapmamın sebebi piyano black'te sürekli çok toz alıyor. Bunu söylüyoruz videolarımızda. Çok toz topluyor. O yüzden mat daha güzel, toz da toplamıyor. Zaten gözükme de gözükmeyecek. Aracımız yüksek.
Birkaç parçasını taksana kanka.
O şekilde. Kanka e, ayna kapağından başlayayım. Ha?
Olur.
Şimdi kankacığım bu, bu, bu parçaları taktıktan taktıktan sonra komple yine pasta cila aracın üzerinde yapılacak.
Ayna kapağımız tamam.
Evet. Ya şunları şunları belki izleyen arkadaşlarımız söyler, der ki hani bunlar mat kalmış. Bunlar plastik aksam olduğu için biz bunları daha önce yaşadık. Bunları fitilleri komple parlak siyah yaptık aslında. E, güzel oluyor ama iki yıkamada, üç yıkamada parçalanıyor. Bu sefer rezil oluyor araba yani.
Sağlam yapmamız lazım.
Evet, olmuyor yani. Plastik çünkü kauçuk olduğu için. Kanki sana bir de kapı kolu takayım.
Sarı sarı kapı kollarımız. Bayağı bir parça var yalnız kanka ya.
Kapı kollarımız evet, bayağı parçalarımız. Şöyle bir
Scoop'u üstüne atalım ya. Öyle pat pat parçalar. Heh.
çamurluğunu takayım kardeşim.
Orada bir turbo yazıyor.
Evet.
Onu maskeleyip boyadık.
Aynen öyle. Siyahı ben çok seviyorum Barış. Yani siyah çok güzel.
Çok güzel duruyor.
İkisi bir de peş peşe çektiğimiz zaman bunları bir görmek lazım.
Finalde güzel bir video bekliyor yani.
Aynen, finalde efsane olacak bence de. Şu şekilde göstereyim sana kardeşim.
Oh.
Dodiklerimiz, jumbo dodiklerimiz. Su kubumuza bak kankacığım, gel.
Abi çok iyi duruyor ya.
Şu şekilde duracak.
Çok kaslı duruyor.
Evet. Komple arka tamponunu söktüm. Arka tamponumun plastik parçaları var. Şu şekilde takacağım. Ama bundan önce tabii kenarları var. Kenarlarını da göstereyim.
Onlar normalde metal değil mi?
Tabii tabii komple arka tamponun işte metal parçaları. Şu şekilde duruyor. Arka kapağımız böyle kalmıyor tabii. Komple kapağımız kapağımız gelmedi, o boyandı.
Kapağı boyadın mı? O da mı mat kalacak? Hı hı.
Sadece Ford yazısı mat. Komple kapak da kapanıyor. Güzel bir görüntü sağlayacağız. Zaten bu logo kaybolmuş oluyor.
Dodi'miz Jumbo mu kanka?
Dodiğimiz jumbo.
Bir de onu deneyelim bakalım nasıl olacak.
Kanka Dodiğin üstünde fitilleri
Önden.
Tabii tampon da geleceği için.
Tampon gelecek. Dodi'yi takacağım. Artı lastikler içeride kalacak. Bizim olmazsa olmaz biliyorsunuz spacer'larımız.
Bunda kaç santim?
Bunda e, kankacığım beş düşünüyorum. beş kurtarmaz ise, yani az kalırsa yediye çıkaracağım kardeşim. beşi bir deneyeceğim ama bunda.
Evet, ikizlerimizi bitirdik. Mustafa'nın eline sağlık. Müşterilerimiz daha sade bir araba istedi. Daha dolu bir araba, gösterişli, can canlı bir araba olmasın. Sade ve şık olsun dedi. Sade ve şık bir araba yaptığımızı düşünüyorum. Detaylar yaptık. Yani arabanın e, örnek veriyorum panjurunu siyah boyadık. Ortasına petek logo panjur koyduk ve harflerini koyduk. Ford yazısını koyduk ve gerçekten gayet güzel oldu. Yani maliyeti düşürdük. Bugün bin iki yüz lira bir panjur alacağı yere yüz liraya boyayıp iki yüz liraya da panjur takıp üç yüz liraya mal edebiliyorlar böyle bir panjuru. Montajı tabi hariç fiyatlar. Burada arabanın üzerinde bütün her yer fümeydi. Bu fümelerden kurtuldu araba. Tamamen simsiyah oldu. İkisi.
Kendi orijinal renk kodunda boyadık değil mi abi?
Tabi arabanın kendi orijinal boyasını da boyadık. Neden böyle boyadık? Ee, sırıtmasın diye. Yani parlak siyah boyamadık. Arabanın e, metal renginde boyadık. Yani bu da iki gün sürüyor boyaması. Yani bir parça ilk önce bir astarlanıyor. Bir işlemi var onun. Bir gün o şekilde kuruması gerekiyor. İkinci gün arabanın kendi metalik renginde boyuyorsun. Bu da tabi boyahanemizi iki gün e, bizim kapatmamız gerekiyor. İki arabayı dört gün kapattık ama bitirdik, şükürler olsun. Arabalar e, bir hafta falan sürdü yapım aşaması. Sade ve gerçekten şık oldu. Arabalar neler yaptık? Arabaları yükselttik. Jant lastik yaptık. Ön kaputun üzerine bir tane scoop koyduk. Çamurluk dodiklerini koyduk.
Abi bu dodiklerin modeli jumbo mu normal mi?
Bunlar jumbo.
Jumbo dodikler normale göre biraz daha zaten takipçilerimiz biliyor.
dört buçuk santim daha, dört buçuk santim daha jumbolar büyük. Bak burada Barış görüyor musun? Kapı yok.
Neden?
Aa evet, kapı kaplaması yok.
Evet. Viltrak yazısı var. Daha güzel duruyor dedi müşterimiz. Onu istemedi. Bak bunları yine arabanın renginde boyadık. Bir turbo yazısı, bu çamurlukları boyadık. Ayna kapağını boyadık. Basamaklarımızı orijinaldi. Orijinal bunları arabanın kendi renginde parlak siyah boyadık basamakları. Hani bunlara da bir basamak takmadık ama ne yaptık? Buraya üç tane led koyduk ve bunun görüntüsünü değiştirdik. Araba daha şık, daha sade, daha güzel duruyor.
Bir açabilir misin abi? Kapıyı açınca açılıyor sanırım.
Tabii hemen şöyle yapıyorum. Bak şöyle açtım.
Gece çok güzel gözüküyor bunlar.
Ya araba gerçekten bir yere gittiği zaman araba kendini gösteriyor. Yani iki tane Ford'la yan yana gelin böyle. Yan yana koyduğunuzda gerçekten büyük bir fark göreceksiniz. Yolda giderken öndeki araba dikiz aynasından bu arabayı gördüğünde e, selektör yapmanıza gerek yok. Sizi gördüğü zaman zaten çekiliyor. Yani gerçekten önden görünüş falan çok güzel. Evet.
Bu arabada olan diğer arabada olmayan bir şey var abi.
Bu arabada olan, o arabada olmayan tek fark plaka.
Bir tane farklılık var. Hayır, bir tane daha var. İyi bak. Soldakinde var, sağdakinde yok.
Soldakinde var, sağdakinde yok.
Sağdakinde yok.
Cam filmi.
Evet.
Ha?
Evet.
Ama bak cam filmi, hani ben aksesuar anlamda bakıyorum, diyorum ki Allah Allah benden gizli, hayır, hayır ama cam filmi uygulama yapılıyor.
Cam filmde biz yapmıyor muyuz abi?
Yani aksesuar olarak düşünmemiş ama bak siyah olması daha güzel durmuyor mu?
Tabii canım, siyah çok güzel duruyor.
Ha? Siyah. Evet bak aslında şunu da gösterebiliriz. Bak müşterilere şunu da söyleyebiliriz. Şimdi yanlarda bunun zaten camları siyah. Ama ön cama bakalım. Bak Barış, bir bu arabaya bakalım ön camdan, uzaktan. Böyle göster. Bak araba nasıl simsiyah devam ediyor. Bir de gel bu tarafa, şu tarafa bakalım. Bak içi gözüküyor. Arabanın görüntüsü tamam, ikisi de güzel ama ya bir tık daha güzel ya.
Ön cam filmi.
Ön cam filmi şart yapmamız gerekiyor.
Bizim ön cam filmlerimiz görüşü engelliyor mu abi? Bu sorular çok fazla geliyor.
Hayır, kesinlikle engellemiyor. Hiç hiç yol görüşümüzü bozmuyor. Çünkü biz sadece camın siyah olmasını sağlıyoruz. Stoplar çok uğraştırdı bizi. Bakın stopları şöyle yaptık. Önce stopları siyah kapladık. Siyah kapladıktan sonra iç kısımlarını fümeye kapladık ve şöyle bir, evet.
Hafiften belli. Çok değişik, çok güzel oldu araba ya.
Bak buraları görüyor musun? Siyah.
Bu arabadan üç tane olsa soyguna gideriz abi seninle.
Hemen bir film çekeriz.
<laughs> Hızlı Öfkeli'de vardı ya, üç tane Civic gidiyorlardı, hatırlıyor musun?
Aynen. Evet evet hatırlıyorum. Evet, burada arkasında kullandığımız malzemelerde yine dediğim gibi biz tamamen arabanın üzerinde işçilik konuşturduk. Bu arabalarda görüntüden ziyade işçiliğimiz var. Tampon, arka tamponu komple arabanın renginde siyah boyadık. Yani parlak siyah değil, arabanın kendi renginde boyadık. Arka bagaj kapağımız var. Arka bagaj kapağımız da yine aynı şekilde arabanın renginde boyadık.
Bir mat detayımız var abi.
Bak, mat detayımız için anlatacaktım. Sen sordun. Mat detayımız şöyle. Buraları boyamadık. Ford yazıları belirgin olsun diye mat bıraktık. Bu da bir detay. Bence çok güzel durdu. Hani bunda e, normalde eskiden hep boyuyorduk komple ama çok fazla belirgin olmuyordu. Böyle bir deneyelim dedik. Böyle yaptığımızda yazılar ön plana çıktı. Yani bu mat olması çok iyi. Evet, başka bu arabaya neler yaptık? Başka neler yaptık? Sürgülü kapaklarını taktık. Sürgü.
Sürgülü kapak da çok güzel duruyor.
Evet.
Bagaj havuzu da.
Evet, bagaj havuzlarımızı da gösterelim. Bagaj havuzumuz da üzerinde. Sürgülü kapak takıldı. Evet, başka neler yaptık buna? Tavan çıtalarını.
Arkada bir A P P plakamız var sanki geçmeden.
Aynen, A P P plakası tabi olmasa olmaz. Canımızı çıkarttı tavan çıtası. Evet, tavan çıtalarını da bu şekilde boyattık. Ama gerçekten çok güzel oldu ve boya işçiliğimiz arkadaşlar, buradan yine söylüyorum. Biz dışarıda boya yaptırmıyoruz. Kendi ustamızla kendi boyahanemizde boyuyoruz. Geldiğinizde boyahanemizi gezebilirsiniz. Ve bizim yaptığımız her işte bunu biliyorsunuzdur. Aksoy Tuning garantisi var. Yaptığımız her işin arkasındayız. Bizim yaptığımız malzemelerde eğer ki herhangi bir, herhangi bir sıkıntı olursa biz hemen yenisini tekrar değiştiririz, boyarız. Kesinlikle müşterimizi mağdur etmeyiz. Bunu zaten bilen biliyor. Abi ikizler kıskanmasın. Onda anlatacağımız şeyin aynısını bunda da anlatalım. Hiç sıkıntı yok. Dediğim gibi sis kapakları, bunların hepsi füme renkteydi. Bunların hepsini parlak siyah boyadık. Bu arabada da yine aynı şekilde. Diğer arabada ne yaptıysak aynısını da bu arabada uyguladık. Yine panjur detayı, yine ön skop. Bunlar mesela boyanması gerçekten çok zor. Ee, inanın yani bizden bir tane ürün alın. Bunu boyatın dediğimizi anlayacaksınız zaten. Onlar sadeliği, şıklığı seçtiler. Biz de sadelik, şıklık kattık ve biraz sonra teslimatını yapacağız arabaların.
on sekiz inç B F'lerimizi de çekelim.
Arkadaşlar valla bu videonun sonuna geldik. Ben size tek bir ses söyleyeceğim. Başka da bir şey söylemiyorum. Ne kadar kaliteli malzeme kullanırsan kullan. Ne kadar kaliteli boya kullanırsan kullan. Bu işi sevmedin mi o iş olmaz. Biz işimizi seviyoruz. Başındayız. Kendinize iyi bakın. Aksoy Tuning'de kalın. Hoşça kalın.